Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte 2023 yılında Milli Savunma Üniversitesi sınavı ne zaman yapılacak sorusuna bu videomuzda detaylı olarak yanıt vermeye çalışacağız. Siz de bu videolarımızın devamı için alt taraftan YouTube kanalımıza ücretsiz abone olabilir, videolarımızı beğenebilir, bizlere destek olabilirsiniz. Sizlerle birlikte videomuza başlayalım. 2023 msü sınav tarihinin 26 Mart Pazar günü olması beklenmektedir. Yine de siz ÖSYM'nin resmi internet sitesindeki haber duyurular kısmından sınav duyurularını takip edebilirsiniz ya da Milli Savunma Üniversitesi'nin resmi internet sitesinden, ama 26 Mart Pazar olması beklenmektedir. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Video beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.